Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Evet işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam 100 kupa düştüm. Gördüğünüz gibi buraya kadar ödülleri almıştım. Düştüm kötü desteler yapa yapa. Klan da çok iyi. Klanımıza da katılabiliriz. Korona. Ben öylesine katıldım, bilmiyorum. Yani katıldım birkaç yıl oldu ya. Birkaç gün ne yılı? Vallahi konuşamıyorum. Stres yaptım. Evet arkadaşlar, 20 abone az kaldı. Bir abone kaldı. Abone olup like atarsanız beni sevindirirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi Mega Şövalyemizi attık. Zaten alır ki. Bakın. Ama biraz canı düşürdü yani. Bir tane vurur Mega'yı nasıl. Ama şerefsiz Valkyrie attı. Neyse arkadaşlar. Şöyle Pekka'mızı da attık. Harika oldu. Elektro pek ordu götürmediği için iskelet ordusu falan. Yani ben oynamasam bile adamı yenerim. Şu an Pekka'yı attık ya. Pekka çok sevdiğim bir kart. Reis. Gördüğünüz gibi pat aldık. Adam adam gibi vuramamış zaten. Adam adam gibi vuramamış zaten. Adam mı kadın mı bilmiyorum ama kuleye de pek iyi vurmamış. Yani en az bir 900 kalmalı orada. Sürekli takas falan geliyor, gıcık oluyorum. Takas makas yapmam ben. Neyse. Sinirlendiriyor abi ya. Bu takası kabul etmek için ender takas jetonu gerek. Zaten yapamıyorum. Ama böyle takas mı olur? Büyücü vereceksin. Onları alacaksın. Çok saçma. Adam büyücüyü ne istiyorsa yükseltecek, maxlayacak herhalde. Neyse. Şunu şuraya koyalım. Buraya koyalım. Dikkatim dağılıyor. Adamın klan kapağı güzelmiş he yalnız.
Adam ani Pekka atarsa adam 10. seviye. Çüş ya, benim kartlarım çok gelişmedi. Büyücüm bile hala 6. seviye yani. Ejderham. Anca ben 8. seviye kral kalesi yapabildim. Neyse. Dayanamadım. <laughs> Atayım dedim. Abi bittik. 10. seviye nedir? Öyle tutak adamı. Bedava kale koruyucusu tuttum. Hiç komik değil. Öylesine güldüm. Mahsus. Neyse. Zaten yeneceğimiz belli bu adama. Mega şövalye. İnşallah tutmaz. Tuttu gene şerefsiz. Oldur. Oha, 9. seviye yapmış o kuleyi bile. Ben genellikle destansı geliştirdiğim için öyle düşük kartlarla oynayamıyorum. Abi zor kurtulduk. Şerefsiz. Uf. Şu adamı. Abi sıçtık %50. Salak, niye oraya gidiyorsun? Şurayı ben tutayım. Şu adamı alabileceğime güveniyorum. Yes! Abi zor maçtı. Bak yemin ediyorum zordu. Adam sıkıntılı kartları vardı. Ama pes etmedik. Ve oyunların efendisi ailesi alıyor. Adımı neden Süpermen yaptım öylesine yaptım. Adımı salladım öylesine. Süpermen yaptım, salladım adımı. Neyse.
Abi vallahi 3900 kupaya geldik. Bu iyi oldu. Bu son maçımız olacak. Abi çok sıkıntılı rakip geldi ha. Şu an çok sıkıntı var. Bu adam benim destemi çözmüş herhalde. Bakayım. Benim ejderham 9. seviye. Atarsam seni döver. Bu da saçmaydı. Buna da şu haydutu tutamayacağız ama koçbaşını zor tuttuk. Şunu şöyle atalım. Ya abi ya. Adam sıkıntılı harbiden. Gıcığın devi. Vermeyeceğim ben de. Tut. Vuramazsın. Vuramazsın. Elektro çok işe yaradı ha bu koç başına karşı. Abi bittik biz. Evet abi. Şöyle bodozlama dalıyoruz. Diyara. Ve hu hu. Aklını alırım. Aklını. Aklını alırım seni. Bu kuleyi iyi koruma. 10, 9, 8.
0. <gasps> Abi aldı. Sıçtık şimdi. Bir hayır ya. Bir hayır ya. Abi ya şerefsiz ya. Çarpmayı attı şerefsiz. Hayır. Allah belanı versin. Sıçtık. Alıncağı belliydi. Ve arkadaşlar güle güle videonun.